Sadece otuz saniyede. P C D takım mı daha iyi, karbür mü? Hadi karşılaştıralım. Bir bu. Aşınma dayanımı karbür. Serttir. P C D, elmas sertliğinde. Gerçek fark şu. P C D, karbürden yaklaşık elli kat daha yüksek aşınma direncine sahiptir. iki Z kalitesi karbür, normal yüzey. P C D, ayna parlaklığında işleme. Ra değeri sıfır bir, bir nokta dört mikrometre aralığına düşebilir. üç. Takım ömrü karbür, bir birim. P C D, yirmi yüz kat daha uzun ömür. Evet, yanlış duymadınız. Aynı işte P C D aylarca dayanabilir. dört. Malzeme uyumluluğu karbür. Çoğu malzemede kullanılabilir. P C D. Özellikle alüminyum, kompozit ve bakır alaşımları için kusursuz. beş. Fiyat karbür. Ucuz. P C D, beş yirmi kat daha pahalı. Ama kritik nokta şu. P C D, doğru proseste toplam maliyeti düşürür. Sonuç, kalite plus hız ömür P C D kazanan. Esneklik, düşük maliyet karbür kazanan. Hangisi senin işine uygun? Yorumlara yaz.